Merhaba arkadaşlar, Game Time'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Low.
Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yanımda Uğur'la Fatih var. Merhaba deyin.
Merhaba.
La beni tanıyorsunuz zaten. Her zaman biliyorsunuz zaten, ben artık şey olduk ya. Arkadaşlar ee, buradan devam ediyoruz. En son şurada zombiler vardı, hatırlar, hatırlarsanız. Ya Emirhan niye dalga geçiyorsun lan?
<laughs> Bir yerden çıkamıyorum lan. Heh, çok şükür.
Elimizi kılıç, kılıç alayım, kılıç diyecektim aslında.
Sen de mi?
Kanka bizim şey neredeydi lan? Ev.
Zombiler niye yok la ilk defa? Aa, zombi var, tamam, sesi geliyor.
Lan ne zombi değil ki lan bunlar.
Hayır, az önce zombi sesleri geliyor.
Dur lan, şu videoyu bir dakika durduruyoruz arkadaşlar. Öbür evden devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Arkadaşlar burayı hatırlarsanız. Dur lan, şurada bir şey vardı herhalde. En, en son buradan şey çıkmıştı lan, iskeletor.
Okçuyu öldürmüştün.
Ha. Arkadaşlar burayı deşmeye devam edelim. Şşt lan.
Hiç konuşmuyorsun lan, konuşsana.
La Fatih konuşsana.
<laughs> Emine nasılsın?
Sana ne?
Arkadaşlar Fatih bizim okuldan arkadaşımız.
Şaka yapıyorum.
<laughs>
Aa, kömür buldum.
Kendisiyle FIFA videosu çekeriz.
Soba buldun mu kanka?
Yok kanka. Dur lan, kömür bulmak çok iyidir. Bir dakika.
Isınırsın kanka.
Şuradan hemen şey alalım.
Ay. Isınırsın diyor ya.
<laughs> Aa, dur şunu ilk önce bitirelim.
Şimdi zombi çıkarsa Uğur görecek.
Çıkmaz oğlum buradan ya. <laughs>
<laughs>
Şimdi pat edecek bak kazma. Lan. Şuraya da kazan pat etsin. Bak pat etti. Ah.
Ok.
Kim bok lan?
Ok ok.
Ha, ben de bok diye anladım.
Uğur kim keser lan?
Ha?
Yok bir şey. <laughs>
<laughs>
Aynı anda dedik lan çak.
Arkadaşlar çok istediğiniz için bize çekmeye devam ediyoruz.
Aynen. Yavaş.
Yani birkaç tane daha video çekebiliriz. İs-
Parantez içinde bölüm silinir.
<laughs> Oğlum biz bu bölümde ne kadar sessiz olduk lan.
Bir de şey istemiş Burak.
Neyse.
Şehir kurma videosu.
Ha, çekeriz onu da, sorun değil ya.
Uğur kurar ya.
Aynen kurarız, sorun değil. Arkadaşlar benim Minecraft'ta şey vardı, sorun vardı, onun için ben çekemiyorum.
Uğur'un YouTube kanalına bakıyorum. Hep beğendiği videolar. Sil diyorum, onu da silmiyor.
Evet. Silmiyorum lan. Sana ne lan?
Şş, Emirhan var mı lan?
Döverim ha.
Gel lan kapışak. <laughs>
Açalım facecam, döveyim sizi.
Ha ha döversin.
Kamerayı takıyorum, kamera bağlayın diyor.
Nasıl lan?
He, takıyorum, kamera bağlayın diyor.
İyi.
Videodan sonra bakarız.
Aynen.
Ne güzel, laptopta bir tuşa bastım yanlışlıkla, facecam oluyor sağ altta.
<laughs> Yanlışlıkla ama.
İstersen
Kanka bir, bir şey diyeceğim. Bir de buna şey yapalım mı? Hani e, oyun videoları çeken kanallarda böyle yan tarafta senin şeyin çıkıyor.
Ne?
E, görüntün çıkıyor.
Facecam işte.
Ha. Facecam mı lan?
Uğur ne malsın?
Facecam oğlum, adı üstünde yüz kamerası.
Facı ne? Face'ten?
Yüz.
yüz.
Facebook yüz kitap. Ya da yüz kitap, öyle bir şey işte ya.
Arkadaşlar Facebook'tan da bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz.
Bugün Uğur'un doğum günü zaten.
Aynen doğum günüm.
Ay.
La bugün on dört yaşıma girdim ya. Yaşlanıyorum zaman zaman. Sizin doğum gününüz ne zaman? Emirhan'ınki zaten çok var. Ağustos'taydı.
Benimki de Ağustos'ta.
Ben dört Ağustos, Fatih bir Ağustos.
Oha ben sizden büyüğüm o zaman. O zaman. O zaman dedim ya.
Tamam.
Uğur Türkçen kaç?
Bir.
Belli oluyor.
<laughs>
<laughs>
Hemen şey yerleştirelim. Of ya, kaçıncı katmandaydık? Kaç hangiydi? Hangisiyle bakıyorduk? Aa bu, bu şeydi. Şuydu herhalde. Yok lan bu ne? Ha Twitch üzerinden bir... Aa durdurdum.
Kaç dakika oldu lan?
Dört buçuk dakika.
Bilmem ya.
İyi.
Kaçtaymışız? Oha daha kırk sekizdeymişiz ya.
İyi de katmanı bakınca ne oluyor?
Katman oğlum şey falan bulacağız. Diamond bulmaya gideceğiz lan da.
Zamanla lav da çıkacak aşağıda.
Aynen. Daha on ikide falan çıkıyor ya o.
Şey, bizim Left four Gaming var ya, Burak.
Ha.
Şey oynuyor, o da hayatta kalma.
Hmm.
Kaza kaza lavlar çıktı. Lavların ortasında kaldı, bölümü bitirdi yanlış. Şey yaptı. Yapacak bir şey kalmadı, bölümü bitirdi.
Ha. Aynen.
Sonra da yeni kurum yeni başladı bir daha.
Ben çok izlemiyorum ya on ikide.
Ya ben kanalımın ismini yazıyorum, çıkmıyor.
Ya bak.
Aynen çıktım.
Bir şey diyeceğim.
Uğur niye çıkmıyor? Ben kanalın ismini yazıyorum.
Onun yanında bir çocuk var. Küfür ediyor diye bıraktım lan onu.
O da şey yapmıyor ya. Çıkmıyor o da. O da yok, tek çekiyor.
Çocuğa sinir oldum lan.
Bir de kendi kardeşi var.
Aynen. Kendi kardeşi iyi ya. Biraz saf falan ama. Şey yapalım. Heh tamam iyi yeter.
Niye çocuğa saf diyorsun? Şimdi bu videoyu izliyorsa bana söyler.
Seni dövecek.
Söver.
Söver söver sövsün oğlum ya. Ser sövsün. Aha.
Ne?
Aha bitti lan.
Ne bitti?
Kazma bitti kazma. Kazma bitti. Kazma bitti. Of. Aynen deliyim deliyim. Kanka geçen de Creeper nasıl patladı ama ya.
Tabii.
Aha. Arkadaşlar hemen şuraya bir şey yapalım. Crafting table.
Crafting table. Ne var lan? Ha.
Arkadaşlar Emirhan'ın babaannesi konuştu. Şey yapmayın.
Sanki konuş.
Deli oğlum ya. Oyun delisi.
Dur şuraya hemen. Oha. Oha. Çüş.
Oha diyorum.
Oha demiyorum.
Sen deme.
Ben de diyorum.
Uğur boş konuşma.
Abicim ah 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 tamam.
Arkadan sesler gelebilir, normal bir şey.
Ya bir susun ya.
Ev dolu olduğu için.
Ev ne zaman boş ki arkadaş?
<laughs>
Oo, merdiven yaptım lan.
Aynen merdiven.
Burak oyunda şey yapıyordu. Ray yapıyordu, öyle iniyordu yukarıdan aşağı.
Ray yapmak sanki biz biliyoruz da biz daha yarı piroyuz.
Yarı pro. Amatörsün oğlum, ne yarı prosu la?
Aynen amatör. Şey L B G de şey iyi oynuyor lan o.
O oğlum onun hayatı Minecraft'ta.
Aynen. Çocuk.
O sürekli Minecraft. Ben hiç değilse FIFA on beşte yüklüyorum.
O sadece Minecraft, bir de şey neydi lan o? E T S.
İnternet oyunu.
E T S'yi de artık çekmiyor lan.
Çeker ya. Bir de Need for Speed var.
Ha arkadaşlar bu arada bu arada ben de G T A şey G T A Türk mü çekeyim, Need for Speed Most Wanted mı çekeyim?
Hani sen G T A'yı getirecektin?
B T A değil mi?
He.
Ee, arkadaşlar onda
Ben de M T A çekerim, M T A.
Meta tamam lan, ben de yüklerim. Birlikte çekeriz üçümüz.
Sonra üçümüz grup oluruz, adamları öldürürüz. Özellikle adamın biri var, Admin Bey.
Öldürürüz.
Onu öldürürüz.
<laughs> Of ya. Aha demir buldum.
Ben de deli gibi diyorum oğlum. Admin Bey biz nasıl öldüreceğiz? Kendini ölümsüz yapıyor.
Arkadaşlar demir buldum, çok şanslıyım yani.
Ya ne demez.
Aa karnımız acıkmış. Dur patates yiyelim şuradan. Patates be. Geğirme lan.
<laughs>
Pis. Gebersice.
Var ya, çiğ et falan yersen zehirleniyorsun.
Yok ben bilmiyordum kanka, teşekkürler.
İyi, bilmiyorsun işte.
Önemli değil.
<laughs> Önemli değil. Peki Uğur zehirlenme nasıl geçiyor biliyor musun?
Biliyorum, suya atla geçsin.
Aferin, doğru. Ben de oyun portaldan gördüm.
Sen görme, ben görüyorum. Kim?
Kız tecavüz oldu.
<laughs>
Ne dalga geçiyorsunuz lan? Sizin
Kaç dakika oldu lan?
Sekiz buçuk.
Sekiz buçuk mu?
sekiz buçuk mu? Oha.
O zaman biz bölümü bitirelim.
Arkadaşlar şuraları da deşelim be. Sonra videoyu bitirelim. Hayır sekiz buçuk lan. Sekiz buçuk dakika oldu.
Tamam, biz ne dedik?
Tamam dur, şu kömürleri de alayım. Aşağıda şey yapın ha. Yazın. Ben hangi şeyi çekeyim?
Yorum.
Need for Speed mi çekeyim? Yoksa G T A Türk mü çekeyim? Onu altta yazarsınız. Hiçbiri mi?
<laughs> dokuz olduğumu söyleyin, videoyu bitirelim.
Dokuz oldu.
dokuz oldu. Arkadaşlar bir dahaki
Görüşmek üzere.
Sen görüşme.
bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.